Tamamlayalım ve Toprak'ı BMW'de inşallah, ben yeteneğine hep inandım Toprak'ın bu konuda BMW'de ve hiçbir referansımız yoktu. Yasaklıydık Yamaha'dan. Official testleri kaçırdık. Privat testlere katıldık. Testler.
Canlı bir şey atıştırıyorum ama.
Afiyet olsun abi.
Tamam.
Afiyet olsun.
Mitası takarsa olur.
Söyle. Öncelikle çok heyecanlıyız çünkü yeni sezonda neler bizi bekliyor şu anda bilmiyoruz. O yüzden heyecan var. BMW takımıyla anlaştık. Bizim için çok önemli bir sezon. Elimizden geleni yapacağız her zamanki gibi. Tabii ki de herkesin çok büyük beklentisi var bizim için. Çünkü özellikle BMW ile anlaştıktan sonra herkes heyecanla yarışları bekliyor. Çünkü BMW markası biliyorsunuz daha öncesinde gerçekten çok başarılı bir marka değildi yarışlarda. Ama bizle beraber farklı şeyler olacağını herkes düşündüğü için, inandığı için herkes yarışları bekliyor. Biz de açıkçası heyecanla ilk yarışı bekliyoruz. 2 hafta sonra ilk yarışımız var. Antrenmanlar çok yoğun geçiyor. Özellikle Deniz, Can, Bahattin, onlarla beraber burada antrenman yapmak gerçekten çok güzel ve eğlenceli. Tek başınıza antrenman yaptığınız zaman hiçbir zaman bir yararını görmedik. Çünkü biriyle çekişmeye başladığınızda antrenmanda gerçekten bir yarış atmosferi oluşuyor orada ve antrenman aslında daha yararlı bir hale geliyor. Çünkü antrenman bile olsa, ufak motor sürseniz bile her zaman bir şey öğreniyorsunuz antrenman yaparken, motor sürerken. Gerçekten çok yoğun geçiyor. Özellikle son 6 gündür hava güzel, havayı değerlendiriyoruz ve her gün antrenman yapıyoruz. Bizim açımızdan çok güzel geçiyor ve yorucu geçiyor. Özellikle günümüzün yarısından çoğunu pistte geçiriyoruz ve her gün motora biniyoruz. Şu an her şey çok güzel. Özellikle tabii ki de 4 senenin ardından başka bir takıma, başka bir atmosfere geçmek tabii ki de Bir farklı karşılıyorsunuz ama dediğim gibi içerideki atmosfer çok güzel ve takım, arkadaşlarım çok iyi. Özellikle çalışanlar, herkesin yüzü gülüyor diyebilirim. Çünkü onlar da artık bir başarı bekliyor, başarı istiyor. Yani ellerinden geleni yapıyorlar ve senelerdir aynı takım ve farklı bir yeniliklerle herkesin yüzü gülmeye başladı. Çok güzel karşılandım içeride. Bu bizim için çok önemli. Yani karşı taraf ne kadar pozitif olursa biz o kadar pozitif oluyoruz. O yüzden şu anda her şey çok güzel gidiyor. İnşallah başarılar elde ettikten sonra da daha da iyi gideceğini düşünüyorum.